İstemez misin?
İsterim. Ben hayatımda daha önce böyle mutlu olmadım ki.
Hayatının bildiğim kadarında seni mutlu edecek pek fazla bir şey yoktu zaten. Bu bir kriter değil. Nasıl sevdin o adamı?
Anlatmamı istiyor musun gerçekten? Her gün fırına gelirdi. Babamın elini öperdi. İyiliğine inanmıştık biz onun. Yoksuldu ama amacı vardı. Adalet istiyordu. Kimi kimsesi de yoktu, bir annesi vardı. Öyle çırpınıp duruyordu.
Şu an sanki başka birinden bahsediyorsun bana.
Belki de. Belki de o hep kötüydü. Ben süsledim onu gözümde. Ama şu an canımı ne acıtıyor biliyor musun? Sevdiğim adamın bana bu soruyu sorması.
Ben seni üzmek için sormamıştım.
Biliyorum. O yüzden demedim zaten. Yani güçlü sevinçten her bahsettiğinde gözleri doluyor. Herkes onun ne kadar iyi bir insan olduğunu anlatıyor.
Öyleydi.
Annesi niye itmek istedi beni bu gece uçurumdan biliyor musun? Çünkü utanıyor. Sanıyor ki benden kurtulursa oğlunun bütün günahları silinecek. Ben de utanıyorum. Bir zamanlar onu sevmiş olmak çok ağrıma gidiyor. En çok da senin yüzüne bakarken zorlanıyorum.
Bakacaksın. Hatta her gün bakacaksın. Her gece. Uyumadan önce en son beni göreceksin. Sabah uyandığında ilk gördüğün ben olacağım. Çünkü ben değil bir gün. Bu yüzü görmeden bir an bile geçirmek istemiyorum.
Nefesim beni sakinleştiriyor. Yanımda kal. Belki bunu senden bir daha isteyemeyeceğim. Çok uzun zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.